Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Günlerdir ipuçları gelen Jimin'in işbirliği resmi olarak açıklandı. Önce kayıt stüdyosundan ikilinin fotoğrafları gelmişti. Ardından bugünse Big Bang üyesi Taeyang ile Jimin'imizin beraber yer aldığı posterleri paylaşıldı. Jimin'imizin yeni şarkısının ismi Vibe ve on üç Ocak Türkiye saatiyle sabah sekizde yayınlanmış olacak. Gelen posterde gördük ki Jimin'imiz saç rengini değiştirmiş. En son Jin'i askere uğurlarken saçının rengini açtırdığını görmüştük. Yılbaşı kutlama mesajında ise sürpriz kalması için bereyle kapatmıştı. Bugün yayınlanan posterde gördük ki saçı filter dönemindeki gibi gri karışımı olmuş. Ayrıca gelen duyumlardan şarkımızın hareketli yapıda ve koreografisi olduğu da söyleniyor. Şarkının duyurulması haberi Kore'deki sitelerde tam otuz milyon tıklandı. Yani şarkının ne kadar büyük bir ilgiyle beklendiğini siz düşünün. Nasıl olmasın ki Jimin bu hayale ulaşmayı tam on sene bekledi. on yıl önce iki bin on üçte çıkış yaptıkları dönemlerde kendisini idol ve örnek aldığı isim olarak Big Bang üyesi Taeyang'ı söylemişti. Şimdi ise civcivimiz aradan geçen senelerde ondan daha da ünlü olmuş bir şekilde kendisiyle işbirliği yapma fırsatı buluyor. Bakalım bizler B T S'i ne zaman görebileceğiz? Ben tam beş yıldır bu hayalin gerçekleşmesini bekliyorum. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın.